Naltılı'dan herkese merhaba. on beş Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi Adana At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olsa çok mutlu olurum. dört bin aboneye doğru yola çıktık. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, dünkü videoda ilginiz oldukça fazlaydı. Ee, çok da iyi yorumlar geldi. Hepsine çok teşekkür ederim. İnşallah e, gelecek daha da güzel olacak. Hem bülten açısından hem onun açısından e, daha iyi günleri yaşayacağımızı düşünüyorum. Yeni bülteni geliştirmekle alakalı çalışmalarım devam ediyor. Üzerine koyacağız inşallah. Onlar herkese zam- zamana ihtiyaç var tabii ki. Bir veri tabanı oluşturmak vesaire. Biraz zaman alan bir şey. E, belki yaz sezonuna kaldı yani, öyle söyleyeyim. Bayağı bir veri gerekiyor. Özellikle orijin pedigree çalışmalarıyla alakalı konuşuyorum. E, galop çalışması kolay. Onu hızlı bir şekilde hallederim. E, ama tam dolu dolu bir şekilde tam hazır olmadan da paylaşmama gibi bir şeyim var benim. Yani mükemmeliyetçi yapım falan. Onlara da sıra gelecek inşallah. E, dünkü tahminlerde de ilk iki atın dışına hiç çıkmadı. Yani yedi yarışın dördünde birinci at, üçünde ikinci at geldi. Misli bulan da olmuş olabilir. Kolay bir şekilde tahmin, tahmin etmişsiniz. Zaten dört yüz lira falan verdi. Para vermedi ama. Misli oynayan varsa kazanmıştır. Tercihlerini bu yönde yapanlar başarılı olmuştur diye düşünüyorum. Yani bu bültenin başarısı. Ben sadece yorumluyorum, öyle söyleyeyim. Yani biraz yorumlamayı tabii ki ben de çok alıştım. O da benim avantajım ama yani genelde bültenin başarısı. Performanslar ve dereceleri gösteriyor, formu gösteriyor, her şeyi gösteriyor bana. Ben de en doğru şekilde, en mantıklı şekilde kurguyu kurmaya çalışıyorum. Yani tercihleri vesaire belirliyorum. Sonuçlar da güzel oluyor ve güzel olmaya da devam edecek. Yani diğer yorumculardan ayıran bu. Ee, hiçbir şekilde yani uzun vadede bizim bültenden daha başarılı olma şansları maalesef yok. Çünkü bunu ölçemezler. Dereceleri bu kadar e, kusursuz hesaplayamazlar. E, o yüzden de yani uzun vadede bu bülten e, gerçek, yani Türkiye'nin bir gerçeği olacak. Sonrasını bilmiyorum artık. Herkesin kabul ettiği bir bülten haline gelecek diye düşünüyorum. beş yıllık projeksiyonlarda da çok büyük bir kitleye yayılacağını görebiliyorum, hesaplayabiliyorum. Bakalım nasıl olacak. Böyle de bir giriş yaptıktan sonra çok kısa bültenden bahsedip tahminlere geçeyim. Buradaki jokey'in puanı, jokey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk, o koştu koştu rakiplerin gücüne, performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanını ifade ediyor. Form, o koşudaki formu. Kiloya göre performans, bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki dereceler ise e, bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi pist durumunda ve şehirde ise o bu mesafe şeklinde olduğunu hatırlatayım bu derecelerin. Yani çimle kumu, işte nemliyle normali birbirinden ayırın. Sadece bu mesafe eşitlemesi yönünde bir kısım. İstanbul videosu da Adana'nın ikinci altılı ganyan başlama saatinde gelecek. Onu da söyleyeyim. Onun da bültenini açıklama kısmına ekleyeceğim. İstanbul videosunun altına ekleyeceğim. Tabii bu da bu videonun altında Adana bülteni olacak. Bilginiz olsun. E, takip edebilirsiniz o şekilde. Bildirimleri açarsanız tabii kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim.
Birinci koşu, birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı on beş handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecek. altı safkan arasında geçmesini bekliyorum. Biraz zor bir koşu. Hepsine kadar götürülebilir. Birinci altılı ganyan biraz daha e, bir, dört ve dokuzuncu koşular zor. Buralarda kendi tercihlerinizi özellikle yapmaya gayret ederseniz iyi edersiniz. Ben burada sadece iki tane gelmeyeceğini düşündüm safkan eledim ama hani onlardan biri gelirse de niye geldi demem. E, ama altı safkan gibi gözüküyor burada. İlk şansı ben iki numaralı Trainer Father'a vereceğim. Bu sürpriz açık yarışta bence e, bu kısa mesafelerde etkili performanslar var. Yani altmış üzeri altmış beş civarı performansları var. Sadece son koşusu başarısız. E, ama uzun mesafeden mi oldu bilmiyorum. Bir önceki uzun mesafesindeki derecesi de o kadar iyi değil ama performans da fena değil. Kısalardaki derecelerine baktığımda yirmi dokuz buçuk otuzları falan görmüş. E, bu koşuda otuzun altına inebilen çok az at var. Tabii kilodan dolayı bu şekilde. Bütün safkanların neredeyse kiloları fazla. O yüzden derece böyle yirmi dokuz buçuk otuzlarda çıkıyor. Bu safkanın da böyle dereceleri var. Performansları da altmış beş civarında gayet yeterli. Kendisini tanıyan bir biniciyle start alıyor Mehmet Kıyak'la. En iç kulvar avantajı da var. İlk şansı ben bu sürpriz açık yarışta iki numaralı Trainer Father'a vereceğim. İlk ciddi rakibi sekiz numaralı Victory Battle. Son koşusunu ben çok beğendim. Derece olarak da yirmi dokuz doksan dokuz. Ve bu kez mesafe daha kısa, bence avantajı olacak. Çünkü e, son yarışta son metrelerde geçildi. Bu kez kısa mesafede ve idman görürse çok iyi. Bu safkan kesinlikle bir form sıçraması yapacak gibi, yaptı gibi yani zaten son koşularda B form ve kırk sekiz performans, özellikle derecesi çok iyi. İlhami Göçer'le de iki kez start aldı. Tekrar o biniyor. İkinci sırada sekiz numaralı Victory Battle'ı görüyorum ben. dört numaralı The Night Hunter. Yani bu tarz gruplarda şöyle sürekli performans yapan atların başarılı olduğunu söylüyorum. Ee, genelde de karşımıza çıkıyor. Ee, yine böyle bir safkan altmış civarı performansları var. Yani genel performans büyüklükleri de oldukça iyi. Derece olarak baktığımda yirmi dokuzları o da görmüş bir safkan. Daha önce hatta yirmi sekizleri de var. Son koşuları işte bir start problemi var. Yani starttan bir dört beş boy çıkıyor, geç çıkıyor. Kısa mesafe için bu sıkıntılı bir durum. Son iki yarışı uzundaydı. Ee, kısadaki yarışa yedi boy kalmasına rağmen güzel performans, güzel derece. Ama işte, e, bunu ne kadar daha tolere edebilir onu bilemiyoruz. O yüzden de üçüncü sırada bıraktım ben dört numaralı The Night Hunter'ı, normalde şanslı bir isim tabii ki. yedi numarada Anna Karenina, son koşusu kötü ama ondan önceki yarışları güzel, yani kırk elli civarı performansları var. Derecelerine baktım otuz, bir tane yirmi dokuz doksan dokuz, yani rakiplerine oldukça yakın dereceler. üç kulvardan çıkıyor. Nizamettin Demir'le bir şansı olabilir sıralama dahilinde. altı numaralı My Charlie, yani, e, çok değişik bir at, starttan çok az çıktı artık kazanır falan diye düşünmüştüm ben o yarışı ama çok kötü koştu. O da enteresan. E, genel performans olarak gayet kaliteli, yani seksen performansı bile görmüş bir safkan ama işte ya starttan çıkmıyor, çıkarsa kötü koşuyor. Bazen kötü çıkıyor, iyi koşuyor. Yani değişik bir at My Charlie ama yazmasak başa bela olur. Çok defa Mehmet Akyavuz'a start almıştı. Mehmet Akyavuz da bu safkanı çıkartabiliyor açıkçası, ne yapıyorsa başarılı oluyor. Yani o bilmediği zaman at starttan çıkmıyor. Enteresan bir şey.
E, bir yirmi dokuzlarda dereceleri de var. E, o yüzden koşuda şanslı bir isim gibi gözüküyor. Son olarak da üç numaralı King, King Malkoç. E, aradan döndü ve aradan döndüğü yarışı yetmiş dokuz zorta, yani grubun en zor koşusunu koşan safkan ve Salih Çelik'le koşuyor. O koşuda da starttan çıkarken hem tökezlere düşecek gibi oldu. İki boy startta kaldı, işte adaptasyon sorunu vesaire. Zaten uzun aradan geliyordu. İdmanda iyi gözüktüğü için ve daha önceki derecelerinde yirmi dokuzları falan yaptığı için e, Salih Çelik'in de tercihini gördüğüm için bir şansı olabilir diye düşündüm. iki sekiz dört yedi altı üç bu koşudaki sıralamam zor, sürprize açık bir yarış. İkinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecek. Burada da beş ismi e, önde görüyorum. Bunlar dört numaralı Çizmeli Sement. Yani son üç yarışı Maiden'lara göre yüksek. otuz dört ve otuz yedi arasında ve aynı benzer mesafelerde koşup derece bir tane bir yirmi beş altmış var. Son iki yarışında bir yirmi altı içerisinde bu kez Salih Çelik'le start alacak. En üç kulvar avantajını görüyoruz. İlk şansı hak ettiğini düşünüyorum. Ciddi rakipleri var tabii ki. Bunlar üç numaralı Baba Şadi. Son koşusunu çok beğendim. otuz üç performans. Derece rakibinden bir yarım saniye, bir saniye geride. Müslüm Çelik'le koşuyor tekrar. Aynı binicisi. Bu da bir avantaj olacaktır. Ee, yine şanslı bir diğer isim. Bir numaralı Tolkun Urfa'dan geliyor. yirmi dokuz ve yirmi birlik performansları var. Derecelerini mukayese edemiyorum Şanlıurfa olduğu için ama bana göre idmanın en iyisi bu safkan. Pedigrisi de çok iyi. Hışman Çizik'le start alıyor. Ben e, idman görüntüsünden hani bir ara hatta favorimi göstersem dedim ama hem Urfa'dan geliyor hem de performansları diğerlerinin daha iyi olduğu için üçüncü sırada bıraktım yani mantıklı bir şekilde, mantıklı bir yerde önermem gerekiyor sıralamada ama çok tuttuğumu söyleyeyim, bir numaralı Tolkun'a aman dikkat diyeyim. iki numaralı Alp Kunt, e, son koşusu kötü. E, derecesiz zaten. Bir önceki yarışın yirmi dokuz performans, derecede yirmi altı içerisinde. Ben bu safkanın da idman görüntüsünü beğendim ve üzerinde de Mehmet Salih Çelik var. E, hırslı dönecektir Mehmet Salih Çelik. E, ben etkili bir yarış koşabilir diye düşünüyorum. Safkan fena değil. İdmanda da gayet güzel akıyordu. Son olarak da dokuz numaralı Social Distance. Bu safkan baya çok iyi bir pedigrisi var zaten. İdmanda da ben bayağı beğendim. E, binici biraz daha iyi olsaydı kazanacağını düşünebilirdim ama bir de bu zamana kadar neden koşmadı? O da bir soru işareti. Ne kadar hazır tam bilemiyorum. Ama uzun vadede iyi bir at olacağını düşündüğüm bir safkan dokuz numara Social Distance. Bakarsınız koşuyu da kazanan çok iyi bir pedigrisi var. Kazanmama ihtimalini yani beşinci sırada bırakma sebebim tamamen binici. Daha iyi bir binici binerdir görüşündeyim açıkçası. dört üç bir iki dokuz sıralamasını önereceğim bu yarışta. Üçüncü koşu satış bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pistte mücadele edecekler. Normalde satış koşularına ben tek geçmem ama birinci altılı ganyan için bir numaralı Genç Erkuş mantıklı bir tek tercihi olabilir. E, bu arada ikinci tekim de altıncı koşuda olduğu için e, eğer bunu, bunun yanına at yazabilirseniz onu tek geçebilirsiniz. Ya da işte birinci altılıda bunu tek geçip E, o altıncı koşuda başka safkanlar yazabilirsiniz. Yani birinci altılı ganyan için tek olabilecek bir isim ben bir numaralı Genç Erkuş diyorum. Son üç yarışındaki yüksek performanslar altmış kırk dokuz grubunda en formda ismi, derece bakımından da otuzun diplerinde derecelere sahip. Fatih Rüstem kendisini tanıyor, bilmişti. E, rakiplerine baktığımda şöyle genelde işte formu ve performansları düşük. E, biraz Princess Eden var ama derecesi otuz birlere yakın genellikle. E, sadece ıslak pistte biraz otuzun diplerine gelmiş. Onun dışındaki dereceleri otuzun sonlarına otuz bire yakın dereceler. Yani tek gibi gözüküyor. Ben bir numaralı Genç Erkuş'un idman görüntüsünü çok beğendim. Çok formda geldiğini düşünüyorum. Ve bu koşu kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Genç Erkuş birinci altılı ganyan için banko önerim. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele. dört yukarı Arap atları iki bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Bayağı uzun bir koşu. Zorlu bir mücadele. Ben altı safkanın şanslı görüyorum. İlk şansı altı numaralı Pekalp'e vereceğim. Normalde aradan döndükten sonra henüz başarılı olamadı ama şu koştuğu koşuların zorlukları rakiplerinin önünde. Yani çok sert gruplarda koşu, uzun mesafede koşu sürekli. Aradan dönüp uzun mesafede direkt başarı yapmasını beklemek saçma olurdu. Ama idman görüntüsü iyi ve geçmiş dönemde şöyle yüz on iki, yüz üzeri performansları sıkça yapmış. Derece olarak iki elli iki ve iki elli üçlük rakiplerinin çok önünde dereceleri var. Yani geçmiş dönemde olsa ben toparlandığını düşünüyorum. İdman görüntüsü çok beğendim. O yüzden ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum Mehmet Salih Çelik'le altı numaralı Pekalp'in. Tabii yine beklenenin ötesine koşması halinde rakipleri bir numaralı Güçlü Prens Selim Kaya'yı görüyoruz üzerinde. Son üç yarışında da iki elli altılık gayet istikrarlı derecelerle bu koşuya geliyor. Performansları doksan civarlarında, son derece yeterli. Biraz starttan geç çıkıyor ama uzun mesafede bu sıkıntı olmayacaktır. iki elli altılık güzel derecelerle ve Selim Kaya tercihiyle ikinci sırada bir numaralı Güçlü Prens var. Oldukça da formlu olduğunu söyleyebilirim. üç numaralı Bükeş son koşusunda doksan dört performans B formu yaparken derecesi de çok iyi. Yani Güçlü Prens'ten bile iki elli beş seksen altılık bir derece e, ve Hışman Çizik'le start alıyor. Kesinlikle şanslı gözüküyor. Adana'da daha önce e, on birinci ayda iki elli dört içerisinde de bir derecesi var. Yani Safkan bayağı şanslı gözüküyor. dört numaralı Güla tüm yarışlarında performans var ve o kadar da hiç düşük performanslar değil. doksan civarı performanslar. Derecelerine baktığımda elli dörtler var, elli beşler var. Mehmet Kıyak kendisini çok iyi tanıyor. üç kez binmişti. Yani derece ve performans bakımından eğer Pekalp bekleneni vermezse safkanlar birbirine çok yakın. dört numaralı Güla dördüncü sırada. beşinci sırada dokuz numaralı Herekli son iki yarışı doksan üstü. Daha önce yüz civarı performanslar da yaptı. Biraz dereceli rakiplerin gerisinde özellikle uzun mesafe için iki elli sekizlerde ama o da elli altıları zamanında yapmıştı. O yüzden de Mehmet Nuri Sunkar'la şanslı olabilir. Ve yedi numaralı Rıza Bey diyeceğim. Yazıp yazmama konusunda bir soru işaretim kaldı ama açık pencere bırakmak istemedim. Yani benim kafama bir at takılırsa o at gidip çıkar gelir. Ondan bir çekindim. Siz yazıp yazmamayı size bırakıyorum. Son koşu biraz zorlu bir grup. Başarılı olamadı Adana'da ama ondan önceki yarışı doksan bir performans iki elli altılık bir derecesi var. Bundan çekindiğim için şu performansından bir görmek lazım. Ferit Yardımcı biniyor. Ee, rakiplerin hatasını kollayacaktır tabii ki. altı, bir, üç, dört, dokuz, yedi sıralamasını önereceğim bu yarış.
Beşinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Ee, küçük oynayanlar için iki safkan önereceğim. Rahat izlemek için bir safkandan daha bahsedeceğim. İsteyenler ekleyebilir. iki numarada Azerbaycanlı, son yarışındaki otuz bir performansı çok iyi. Derecede yirmi beş sıfır üç rakiplerinin oldukça önünde ve Selim Kaya ile start alıyor. Çok da iyi bir ata geçildi bana göre. Yani meydana göre çok iyi bir rakip vardı ve geçildi. Selim Kaya biniyor. Derece çok iyi. Performanslar çok iyi. Ee, ilk şansı kesinlikle hak ettiğini söyleyeyim. İyi bir idman görüntüsü var yüz iki günlük araya rağmen. Rakibi, rakibi Ekürler bir numaralı Top Tier. Son iki yarışta otuz üç ve otuz bir performans. Derece yirmi altı ortalarında formda geliyor. A formuna geliyor ve Salih Çelik binecek. Son üç yarışına nazaran daha iyi bir biniciyle start alıyor. Ekürisi Black Equestrian'in de oldukça iyi olduğunu söylemem lazım. O da yirmi altılarda ve otuz küsür performanslar. Çok daha iyi bir jokeyle start alıyor. Küçük oynuyorsanız e, ekürlerle geçebilir, e, iki bir e, geçebilirsiniz. Arkalarına rahat izlemek için sekiz numaralı vizyonlu yazılabilir. Kafama çok takıldı. E, performansları iyi. Bir tane şurada yirmi beşlik derecesi var. Yani oldukça iyi olduğu için ve Fesih Çetin başta da çok uzun süredir devam ettiği için yani şansı olabilir. Yeriniz varsa ekleyebilirsiniz. Son performansları biraz derece olarak beğenmediğim için çizgi arkasına önerdim. Onu da söyleyeyim. E, iki bir çizgi sekiz bu koşudaki değerlendirmem. Altıncı koşu Misak-ı Milli Koşusu Grup üç mücadele dört yukarı Arap atları bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Bana göre gün, yani günün geneline baktığımızda en mantıklı üç numara Doğan Kardeşler. Son üç yarışında yüz üzeri performansları vardı. Şu koşusundaki formsuz olduğunu ve idmanları kötüydü. Onu hissettim. Zaten bir ara var üç aylık. Orada pek bekleneni veremedi ama son koşusunda katı zamanına saldırdı. yüz dört puan aldı. Derece olarak da rakiplerinin önünde, yani bir otuz altının diplerinde yapan burada yani derece hesaplamama baktığımda en yakınları genelde otuz yedilerde geziyor. Yani yarım saniye, bir saniye rakiplerinin önünde yüksek performansları da var. Bence toparladı. Son koşusu bayağı güzel bir galop niyetine oldu. Yani bir otuz altılık güzel bir yarış yaptı. Mehmet Akyavuz'la devam ediyor. Ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Eğer birinci altılı ganyanda ben genç Erkuş'u tek geçtim, burada yanına rakip istiyorum diyorsanız dört numarada Headby olabilir. Son yüksek performansı var. Ee, yine işte e, Kalbimdesin Selim Kaya'yla zaman zaman çok iyi koşuyor ama işte derece olarak burada Doğan Kardeşler önde çıkıyor. İsterseniz tek iki tekli de geçebilirsiniz yani birinci altılıyı. Kararı size bırakıyorum. Bültenden inceleyip isterseniz ilavelerinizi yaparsınız. Ben e, ikinci altılı ganyan içinde üç numara Doğan Kardeşleri Banko önereceğim. Mantıklı gözüküyor. Evet, günün yedinci koşusu Fehmi Dinkçioğlu koşusu, kısa vade sekiz mücadele dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum pistte izleyeceğiz. Burada alternatif tek var. Yani eğer ben Doğan Kardeşlere güvenmiyorum, eski formunu bulmuyorum, görmüyorum derseniz Tek olabilecek isim beş numaralı Baybarsan. Son koşuda bu grubu geçti. dört tane A aldı. Performansları yüz üç ve yüz yedi. İnanılmaz formda. Derecede iki yirmi üç sıfır üçlük derecesi rakiplerin önünde ve aynı jokey Hişman Çizik'le start alıyor. İdmanda da gayet iyiydi. Yani Doğan kardeşlere güvenmiyorsanız, fark, fazla tekli oynamak istiyorsanız tek tercih olabilir. Gayet güçlü bir safkan. Ama rakipleri var. altı numaralı Görkem Kaptan bunlardan ilki. O da yüz civarı performans, sürekli B A koşuyor. Dereceleri işte yirmi dört yirmi beş, rakibinden bir yarım saniye kötü ama mesela Baybarsan'da da son koşuda yirmi dört seksen yaptı. yirmi dört bunda da var. E, Baybarsan ekstra koştu şu iki yirmi üç, iki yirmi üçlük derecesi orta mesafede. Yani uzunları değerlendirdiğimizde aynı saniye içerisinde diyebilirim. O yüzden aralarında fazla fark yok. Dağlar, bayırlar yok. Ayhan Kurşun'la sürekli start alıyordu. O da güçlü bir isim. Şanslı olabilir. En ufak hatasında Görkem Kaptan bunu değerlendirir. Bir de bir numaralı Javinger. E, şurada yüz dört performans yaparken iki yirmi üç yetmiş altılık derecesi çok dikkat çekici. O yüzden de yani at yazıyorsanız fazla ihmal etmeyin. Mehmet Salih Çelik idaresinde e, bir, bir kötü koşan safkan yine ters köşe yapabilir. beş numaralı Baybarsan alternatif tek adayıdır. altı bir de rakipleridir diye düşünüyorum. sekizinci koşu şartlı beş mücadele, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte koşacak. üç isim arasında geçmesini bekliyorum. Bu koşuda iş şansı bir numaralı Polat Boy'a vereceğim. dört yarışında da altmış üstü performans, B'den A'dan düşmezken e, dereceleri otuz yedilerde gayet kaliteli, çok iyi bir safkanın arkasında e, iyi performanslar ortaya koydu. Hişman Çizik'le koşuyor. E, yani yanlış hatırlamıyorsam son koşu Süper Bella ileydi. O kadar büyük bir fark attı ki Süper Bella'nın arkasında başka bir yarış oldu yani. O yarışı çok iyi bir şekilde kazandı Polat Boy. Dereceleri otuz yedilerde rakiplerinin önünde gibi gözüküyor. Derece bakımından, form bakımından, performans bakımından önde gözüküyor. Ama ciddi rakipleri var. Bence bunlar altı numaralı Galun e, aradan dönüyor. Bu tek soru işareti. Bu idmanda da o kadar aşırı hazır gözükmüyordu ama yani şu Elazığ'da yaptığı seksen bir performans ve ben yarışı izledim, inanılmaz koşuyor. E, son koşusu sentetik pistten sonra bir ara verdi. Onda da gayet güzel bir atak yaptı sonlarda. Bayağı kaliteli bir isim ve Selim Kaya'yı üzerinde gördüğüm için yani kesinlikle şanslı görünen bir safkan. Çok rahat da kazanabilir bakarsınız altı numaralı Galun. Aradan dolayı ikinci sırada şans veriyorum. Bir de dört numaralı Talented Soul. E, şu iki tane performans çok iyi. elli sekiz ve altmış üç. Derece olarak da bayağı iyi. otuz beşlerde yani derece bakımından grubun en iyisi gibi gözüküyor. Salih Çelik'le etkili olacak. E, bir altı dört sıralamasını öneriyorum. dokuzuncu koşu şartlı iki mücadele, dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum pistte mücadele edecekler. Günün en zor koşusu yine son koşu ve birinci ayaklar oluyor zaten. Son koşuda da e, bu tarz safkanlar arasında sıralama yapmadım biliyorsunuz, bahsederek geçeceğim ve tahminimi tamamlayacağım.
Bir numarada Adakale ile başlıyorum. Son üç yarışında iki tane kırk iki üzeri performans yaparken bir tane yirmi beşin dibinde, bir tane de yirmi altılık bir derecesi var. Fesih Çetinbaş yani buraların iyi bir binicisi. Şanslı gözüküyor. Biraz dış kulvar dezavantajına rağmen formda gelen bir isim. iki numaralı Lider Tayınoğlu. Onda da kırklık performanslar var. Bir tane yirmi dört içerisinde güzel bir dereceye sahip. Son koşusu kötü. Beklentinin altında, işte oradan bir soru işareti var. on bir kulvar. Binici Mehmet Kıyak işte nasıl koşacak soru işareti. Ama şu yüksek performanslar ve yirmi dörtlük derecesi Safkan'ın bir şansı olabileceğini gösteriyor. Bu koşuda görmek lazım. Son koşu derecesiz yani. Onun ne olduğunu göreceğiz. üç numaralı Zeybek Yavuz grubun bence iyi safkanlarından biri. Yani fazla ihmal edilmemesi gereken isimlerden biri. yüz on dört günlük ara var ama idmanda çok iyiydi ve son performans elli. A form dereceleri çim için on dokuz Ankara'da bence gayet iyi. Salih Çelik'le start alıyor. Fazla ihmale gelmeyecek bir isim. dört numaralı Cenge Bey yine grubun en iyilerinden biri. elli performansı var. Son koşusu başarısız. Derecesi bir yirmi dört seksen altı bence harika ve çok iyi bir jokerle start alıyor. Mehmet Salih Çelik'le iddialı bir isim. İdmanı da çok iyi. Daha sonra sekiz numaralı Asilmir kapalı kutu bir isim. Yani yazıp yazmamayı size bıraktığım isimlerden birisi. Son koşusu çünkü biraz kötü ve aradan da yüz on iki günlük bir ara geçti. Adana'ya yeni geliyor. İdman görüntüsü çok aşırı iyi değil. Çimci gözüküyor. Ama işte yüksek performans ve on dokuzluk derece olduğu için bir şansı var yani. Hiç şansı yok diyemiyoruz. Belki de daha iyi koşar ama işte kumdaki performansları kötüydü. Yani o yüzden de yani elenebilecek bir isim ama yazabilirsiniz. Ben şu performanslardan, dereceden korktum. on bir numaralı Siyah Pençe son koşusu kötü ama çok da kolay bir grup değil. Onu söyleyebilirim. yüz günlük bir aradan geliyor. İdmanı bayağı iyi. Onu söyleyeyim. Performansları da kırklık ve otuz sekizlik performansları var. Ankara'da yirmi dört içerisinde derecesi ve Ercan Çankaya ile start alıyor. İdmanın en iyilerinden biriydi. on bir numaralı Siyah Pençe bana göre. Yani görüntü açısından. on iki numaralı Şevkatoğlu yine fazla ihmale gelmeyecek bir isim. Son koşusunda kötü koştu ama ondan önceki yarış kırk dört performans yaparken yirmi dört içerisinde bir derecesi var. E, etkili koşabilir Fatih Rüstem Bebek'le. Son olarak da on dört numaralı Tunçberk son koşusundan kırk bir performans A formu alırken derece bir yirmi dört doksan üç. Mehmet Akyavuz da iki kez koşmuştu. Yine o biniyor. Şanslı bir diğer isim olacak. bir, iki, üç, dört, sekiz, on bir, on iki, on dört benim sıralama olmaksızın bahsedeceğim isimler oldular. E, bülteni açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan kendiniz de analiz yapıp ilavelerinizi, çıkarmalarınızı, el elemelerinizi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. İstanbul videosu ve bülteni e, Adana altılısının ikinci altılısı başladığı saatte gelecek. Herkese iyi bir hafta sonu diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.